iki bin on sekiz senesinde İyi Parti'den istifa etmiş ama kuruculardanmış. Reşat Erdoğan isminde birisinin bir paylaşımı. Diyor ki Meral Akşener masaya geri dön talimatını FETÖ'den aldı. Şimdi bir, Meral Akşener masayı bir iki hafta önceki olay hepimizin çok iyi hatırladığı, bildiği biçimde. Yani böyle züccaciye mağazasına girmiş bir fil edasıyla yerle bir edip çıktıktan iki gün sonra tıpış tıpış geriye dönmüş olmasından belli ki bu Meral Akşener'in kendi dirayetiyle, kendi iradesiyle, kendi içtihadıyla verilmiş bir karar değildi. Çünkü masaya geri dönebilirim ihtimaline dayalı olarak verilmiş bir karar, bir uygulama olsaydı Meral Akşener ablamız ayrılırken o kadar kırıp dökmezdi.